Numaralanmış cümleler bu metinde boş bırakılan yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilen sıralamayla getirilmelidir? Dilimizde kullandığımız üzere sözcüğü birçok farklı anlam ilgisi kurar. Örneğin iki numaralı cümleyi getirelim arkadaşlar. Kütüphaneden aldığınız kitabı geri getirmek üzere yeni kitaplar götürebilirsiniz dediğimde cümleye koşul anlamı katar. Üçüncü cümlemiz, can kurtaranın denizden çıkardığı çocuk boğulmak üzere iken kurtarıldı dediğimde bir işin olmaya çok yaklaştığı anlamına gelir. Dördüncü cümlemizi kullanalım. Daha önce de duyduğunuz üzere bu yaklaşımlar bugüne ait fikirler değil cümlesinde gibi, olduğu biçimde anlamında kullanılır. Ve birinci cümlemizi kullanalım. Sabahın erken saatinde tarlada çalışmak üzere bütün köylüler araçlarına bindi şeklindeki bir cümlede ise amaç bildirir. Böylelikle arkadaşlar doğru bir şekilde sıralama yapmış olacağız. Doğru yanıtımız B seçeneğidir.